Size merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber C T Wolf'ün yine kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz.
Önce dükkandaki şeyi alalım bir.
Önce ücretsizi mi alalım?
Bence, bence aynen ücretsiz de alabiliyoruz.
Ay ne çıkacak acaba?
Nita'ya o çıktı.
Hmm, yakışıklı kol. Bunu alacaktık da almamışsın sen.
Evet, alamadık.
Neyse, hadi bakalım.
Ha, boş verin arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi onu.
Bismillahirrahmanirrahim. Görevlere girdim. Aa, ben bunu çok karıştırıyorum.
Görevlerimizi ne yapıyorsun?
Karıştırıyorum arkadaşlar. Ayol.
Ayol diyor.
Başlıyorum. Oo, mega kutuyla.
Mega kutuyla başlıyor Tuna.
Altı yazdı, bir şey geliyor. Rico. Bu hesapta Rico'cu yok muymuş?
Rico, Rico. Rico yok. Bir dakika, benim hesabımda da Rico.
Brrr. Sende Rico var. Da Rico ben nasıl yok?
Ben de Bismillah.
Neyse, ilk baştan kutuyla e, karakterle başladık.
Evet.
Artık Rico'muz da yok demeyiz.
Yani. Bu arada Karl çıkardı.
Carl. Carl da mı yokmuş ya?
Karl yok ya.
Child is my game. Bunu biliyorum arkadaşlar. Ben bir ara Carl'ın hastasıydım.
Evet, hala da hastası.
Aç bakayım.
Arkadaşlar önce ben bir yazılara bakıyorum, ona göre yani yapıyorum.
Al büyük kutu.
Hiç böyle yazı kaç.
Sana hep karakter çıkıyor ya. Yok, çıkmayacak.
Evet, çıktı. Bir altın falan çıkar dedim ama o da.
Birileri şey yapıyor böyle. otuz bir elmas.
Tuna bir şey diyeceğim de bir tane de mega kutu ben açabilir miyim?
Ama sıra. İyi, o zaman beraber.
Bir tane de.
üç, iki, bir. Beş yazdı. Çıkmıyor. Ay nasıl bir hızlı o.
Ya. Elmas alıyorum.
Al elması.
Bilmiyorum.
Açıyorum.
Oha, kırk oldu. Benim elli bir. Aslında benim yüz elmasım vardı da pem aldım.
Evet. <laughs>
Acılı günler.
Ama iyi oldu yani.
Ama güzel oldu yani.
Bunu kime verelim?
Pem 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 Windows pem pem.
Carla çıkmış.
Rico'ya ver.
Rico'ya da çıkmış.
Rico yeni geldi.
Poco'nun yokmuş.
Rico'ya ver.
Poco'ya mı? Ee, şöyle ikisine tıkladım. Hangisi çıktı? Carl çıktı. Tamam.
Galiba olsun ne çıktı. Bir dakika, ben de mi
Sen de açsana. Şu an iki tane karakter çıkardık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşımın hesabı bu.
Brawl.
İki karakter geldi.
Evet. Benim de hesabım aslında.
Evet.
Evet, şimdi Brawl Pass'a gidiyoruz. Aman kupa yolu.
Böyle kupa yoluna diyelim kısacası.
Elmas. Zaten gerçek adı kupa yolu.
Arkadaşlar bu arada buradan Tuna, e, Tuna'ya Mortis çıktı.
Evet arkadaşlar, önceki hesabıma Mortis çıkardım.
Mortis çıktı.
Ve o iki bin kupayı iki bin kupayı lan Barley'e vermiş.
Çıkardı. Ha, neyse.
Neyse.
O bu oyuna daha yeni mi geliyor Almina?
Evet.
Bismillah. Bu çocuk da
Evet, bu oyu aldık. Üç karakterle oyunumuzu bitiriyoruz. Oyun mu bu?
Evet arkadaşlar. Şimdi de benim hesabımı açacağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, dur. Carl çıkardık. O e-
Carl'la.
Nasıl yokmuş bu karakterler ya? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Ben Rico var sanıyorum. Neyse, hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu videoya istediğiniz kadar beğeni